Sen, sen ha, sen görmeyeli çok büyümüşsün eski dost. Çok. Ben görmeyeli yaşlandım, ufaldım. Ben içeride hüküm giyerken sen, sen dışarıda hüküm sürdün. Gerçi ben kötü girdim içeri. Ama içeride insanı anladım. Sen iyi çocuktun. İyi çocuktun da iyice insanlıktan çıkmışsın. Tamam, ben sana kötülük ettim. Ama, ama şimdi sen baştan aşağı kötülük olmuşsun be. Yani diyeceğim o ki, diyeceğim o ki, şimdi sen güçlüsün, gençsin. Vurup bana beni yere yıkarsın. Dua et ki, dua et ki o iş orada bitsin. Çünkü iş orada bitmezse, vurup beni yıkamazsan yere, boyuna, posuna, gelmişine, geçmişine bakmam. Bu işi ben başlattım. Bitirmeden bırakmam. Bitirmeden bırakmam. Bitirmeden bırakmam. Ee, arkadaşlarla helalleştin mi?
Kim hakkını bana helal eder dayı?
Sen bu işi hallet, ben ederim yeğen. Önce Roma.
Boş gideceksin. Otele varınca emaneti de alacaksın, talimatı da.
Bu iş öyle emanetle, talimatla olacak işe benzemiyor dayı.
Olmaz yeğen, olmaz. İkisiyle de olmaz. Üstüne bir de yürek gerek.
İşte o yok bende.
Var yeğen, var. Sende ölü bir adamın yüreği var. Bu iş için bize o gerek.
Yeter mi?
Yetmez. Bu iş için iki ölü adama ihtiyaç var yeğen.
İkinci adam kim? Ben tanıyor muyum?
Az tanıyorsun. Tam tanımıyorsun da.